Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca telc A iki sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Çayınız, kahveniz, defteriniz, kaleminiz hazırsa dersimize başlayalım ve bakalım mektubumuza. Sizin arkadaşınız Anastasia, Anastasia diyelim, sizi doğum günü partisine davet etti. Siz severek geliyorsunuz, Anastasia'ya yazınız demiş. Hemen şunu şöyle bir renklendireceğim arkadaşlarım. Hat eingeladen. Haben normalde sahip olmaktı. Hatta er sie es'e göre çekimiydi. Buradaki haben yani hat sahip olmak anlamında değil arkadaşlar. Geçmiş zamanda yardımcı fiil. Einladen davet etmek, eingeladen da davet etmek fiilinin üçüncü hali arkadaşlar. Davet etmek, birini davet etmek. Haben yardımcı fiilini alır perfekt yapıda geçmiş zamanda, bilginiz olsun. Sizin, nezaket, kibarlık bildiren sizin. Freundin kız arkadaş. Şuradaki in'den kız olduğunu anladık. İsimden değil buradan anlayacaktık. Her zaman isimden çıkarım yapamayabilirdik. Freund olsaydı erkek arkadaş olurdu. Ayrıca burası da i olurdu. Burada e olmazdı arkadaşlar. Sizi, nezaket bildiren, kibarlık bildiren sizi. Hem siz anlamında hem sizi anlamında. Buradaki sizi arkadaşlar. Sizin doğum günü partisine. Zu burada yönelme halinde. Normalde için anlamı var. Farklı anlamları var. Burada sizin doğum günü partisi için, yani doğum günü partisine şeklinde tercüme edebilirim. Davet etti. Siz, nezaket, kibarlık bildiren siz. Kommen gelmek, gern severek, memnuniyetle. Schreiben an ile beraber kullanılır. Birine bir yere yazmak. Schreiben sadece kullanılırsa an olmadan direkt datif, anla kullanılırsa da akuzatif. Bu bilgiyi de hatırlatayım. Siz yazınız Anastasia'ya. Yemek yanında getirmek, birini yanında getirmek, hediye ve saat. Ne diyeceğiz? Yanımda yemek getireyim mi? Yanımda yemek getirmek zorunda mıyım? Yanımda yemek getirmek istiyorum, olur mu? Gibi bir şey yönelteceğiz. Birini getirmek. Yanımda arkadaşımı getirmek istiyorum. Yanımda kız kardeşimi getirmek istiyorum. Yanımda eşimi getirmek istiyorum. Olur mu? Ya da getirebilir miyim diye soracağız. Hediye olarak ne istersin? Veya bana lütfen söyleyebilir misin hediye olarak ne istediğini? Ya da hediye olarak ne istediğin benim için çok önemli. Uhrzeit, saat, zaman. Evet, sevgili Anastasia dedik. Arkadaşımız kız olduğu için Liebe dedik. Erkek olsaydı buraya R gelirdi. Eğer davet almışsak evvela davet için teşekkür edeceğiz arkadaşlar. Vielen Dank für die Einladung. Şu die'yi deine de yazabilirsiniz. Senin davetin için teşekkürler. Genel olarak davet için teşekkürler de diyebilirsiniz. Çok teşekkürler için davet. Deine de diyebilirsiniz.
Ich komme gern de- demeniz yeterlidir arkadaşlar. Ben bunları kırmızıyla yazdım. Dileyen böyle yazabilir, süsleyebilir. Ben gelirim çok severek senin doğum günü partine. Şuraya da suyu unutmayalım bu arada. Şunu da renklendirelim. Evet, senin doğum günün partine memnuniyetle gelirim. Kısaca ich komme gern demeniz yeterlidir. Biraz uzun yazmak isteyenler, süslemek isteyenler bunu da ekleyebilir. O nedenle kırmızıyla yazdım. İsteğe kalmış. Devam ediyorum. Soll ich etwas essen mitbringen? Ben bir şey yemek yanımda getireyim mi? Getirmem gerekiyor mu? Ya da slash demişim. Soll gerekli olmak. Ich ben, etwas bir şey, essen yemek. İkisi birlikte kullandım, vurguladım. Etwas'ı da kullanmayabilirdim ya da essen'ı da kullanmayabilirdim. İkisinden birini tercih edebilirdim. Soll ich etwas mitbringen, soll ich Essen mitbringen? Ama etwas yerine Essen'ı tercih etmeniz daha iyi. Çünkü etwas deyince yanında bir şey getireyim mi? Müzik C D'si anlamı çıkabilir, sandalye anlamı çıkabilir vesaire. Ama burada yiyeceği özellikle belirttiği için Soll ich etwas essen diyebilir ya da Soll ich, e, e, soll ich Essen mitbringen diyebilirsiniz. Darf arkadaşlar dürfen yardımcı fiilinin ih'e göre çekimidir. Sorusu müsaade izin isteme, olumlu hali müsaadeli olma, olumsuz halde yasak. Ebilmek olarak da Türkçe'ye çevrilir. Ben sorabilir miyim? Şurada fragen bu arada. Fragen yazmışız. Sormak demek. Sorabilir miyim? Virgül neyi sorabilir miyim? Şu soru cümlesini aldım, aktardım. Yani benim ikinci yazdığım biraz daha bu cümlenin kibarı, nezaketli hali oldu. Bir de ob A iki bağlacını kullanmış oldum. Ip ıpmadığı anlamına geliyor. Yanımda yemek getirip getirmemem gerektiğini sorabilir miyim? Ya da şunu da şöyle büyük yazalım arkadaşlar. Ich möchte etwas essen mitbringen, geht das? Ben yanımda yemek getirmek istiyorum, olur mu? Möchte istemek, etwas bir şey, yemek yanında getirmek, geht das olur mu? Gehen normalde gitmek, olmak anlamında değil ama geht das olur mu anlamına geliyor. Ich möchte gern, ben memnuniyetle yanımda, şurayı da düzeltelim. Meine Freundin Anna. Direkt isim de yazabilirsiniz. Ich möchte gern Anna und Linda da diyebilirsiniz. Ya da meine Freundin Anna, meinen Freund Martin de diyebilirsin. Size kalmış. Direkt isim soy isim, e, isim soy isim diyorum, özür dilerim. Direkt e, isimle yazabilirsiniz. Ich möchte gern Anna mitbringen. Ich möchte gern Anna und Linda mitbringen da diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben istiyorum memnuniyetle severek benim kız arkadaşım Anna'yı yanımda getirmek ya da alternatif yazmışız. Şu cümleyi ne yapmışız? Biraz daha kibar bir şekilde yazmışız, aktarmışız. Ob bağlacını kullanmışız. Ip ıpmadığı anlamına gelir. Çekimli fiili de sona atar. Ben bilmek, ben istiyorum daha bilmek. Ben şunu da bilmek istiyorum. Çünkü, çünkü şurada bir soru sordum ya, yiyecek getirmek istiyorum. Sorabilir miyim gibi bir soru yönelttim. Bunu da istiyorum diye noha o yüzden ekledim. Ben şunu da bilmek istiyorum. Burada bir temel bir cümle var, ana cümle. Ben neyi bilmek istiyorum? Bu cümle eksik. Tamamladık ob'la. Biz temel cümledeki eksikliği ob, das ya da W-Fragen ya da B birde göreceğin zu infinitivle tamamlıyorduk. Daha önceki videoları izleyenler hatırlar. Yanımda kız arkadaşımı getirebilip getiremeyeceğimi bilmek de isterdim dedim. Daha böyle kibar sordum. Hem de A iki bağlacını kullandım. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada deshalb schreibe ich dir'yi unutmuşuz. Onu da ekleyelim arkadaşlarım. Neden ekliyoruz? Çünkü önemli bir e, A iki bağlacıdır. Bu şekilde alışalım. Deshalb schreibe ich dir. Evet. Bu yüzden yazıyorum sana. Davet için teşekkür ettim. Memnuniyetle gelirim. Bu yüzden sana yazıyorum. Yanımda yemek getirecek miyim? Arkadaşımı da getirmek istiyorum, olur mu dedim. Ne istersin sen olarak hediye? Hediye olarak ne istersin? Ya da bir öğrencim yazmıştı Telegram'da. Hocam böyle yazdım olur mu diye. Gayet de olur demiştim. Onu da buraya ekledim alternatif olsun diye. Es ist sehr wichtig für mich. Çok önemli için benim o. Es'i açıklamış. Benim için önemli olan ne? Senin hediye olarak ne istediğin. Şu cümleyi aldık, aslında aktardık. W-Fragen yaptık. Benim için çok önemli. Burada bir temel cümle, ana cümle var ve eksik. Benim için önemli olan ne? Onu tamamladım. Soru cümlesini isimleştirdim. Senin hediye olarak ne istediğin benim için önemli. Dolayısıyla soru cümlesinde fiil ikinci sırayı alırken ben bunu isimleştirdiğim için, koskoca bir cümleyi nesne haline getirdiğim için çekimli fiili sona attım. Tıp, tıpkı ob ve das bağlacında olduğu gibi. Ya da slash çekmişiz, böyle de söyleyebiliriz. Kannst du mir bitte sagen? Kannst, ebilmek, du'ya göre çekimlenmiş, können yardımcı fiili. Bana lütfen söylemek. Lütfen bana söyleyebilir misin? Temel bir cümle, soru cümlesi, ana bir soru cümlesi ama eksik. Bana lütfen söyleyebilir misin? Ne söyleyebilir misin? Bir nesne eksikliği var. Nesneyi tamamladık. Soru cümlesini aldık, nesneleştirdik. Dolayısıyla soru cümlesindeki ikinci sırada olan çekimli fiilim cümlenin sonuna gitti. Tıpkı ob ve das bağlacında olduğu gibi.
İki tane de was was yazmışız buraya. Düzeltelim hemen. Birlikte düzeltiyoruz. Sen olarak hediye istemek. Hediye olarak ne istediğini bana söyleyebilir misin? Şöyle de diyebilirim arkadaşlar. Ich möchte e, Musik C D als Geschenk mitbringen. Ben hediye olarak müzik C D'si getirmek istiyorum. Böyle de diyebilirim. Olur mu diye sorabilirim. Ich möchte Blumen als Geschenk mitbringen. Bazı öğrenciler bu şekilde yazdım. Olur mu diyor. Gayet güzel olur. Ben hediye olarak çiçek getirmek istiyorum. Ee, ich möchte dir hatta sana. Ich möchte dir Blumen als Geschenk mitbringen. Ben sana hediye olarak çiçek getirmek istiyorum. Kitap getirmek istiyorum olabilir. Bücher diyebilirsiniz ya da müzik C D'si diyebilirsiniz. Parfüm diyebilirsiniz arkadaşlarım. Size kalmış. Onu da buraya ekleyelim dilerseniz. Ich möchte dir Blumen als Geschenk mit Evet. Ben istiyorum çiçekler olarak hediye yanımda getirmek. Sana. Ben sana çiçekler getirmek istiyorum hediye olarak. Ekleyebilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Şöyle yapalım bunu da slash olarak alternatif oldu anlaşılsın. Uhrzeit ile ilgili şöyle de-, dedim. Um wie viel Uhr saat kaçta demek. Saat kaçta? Beginnt başlamak. E S göre çekimlenmiş. Başlıyor parti. Um wie viel Uhr saat kaçta? Um wie viel Uhr. Uhr'yı burada unutmuşuz, hemen ekleyelim. Evet, şöyle telefonumuzu düzeltelim. Stattfinden arkadaşlar olmak fiili. Hemen şöyle e, renklendireyim. Ayrılabilir bir fiil. A bir sınavında da çok çıkar bu. A ikide de çıkar özellikle okuma bölümünde. Sein yerine bunu kullanırlar. Parti saat kaçta olacak ya da kannst du mir bitte kannst du mir bitte Information über die Uhrzeit geben? Lütfen bana saat hakkında bilgi verebilir misin de diyebiliriz. Dilerseniz onu da yazayım. Kannst du mir bitte Information über die Uhrzeit geben?
Şimdi siyah yapıyorum hemen. Evet. Kannst du mir bitte Information über die Uhrzeit geben? Ebilmek können. Du'ya göre çekimledim. Kannst du ebilmek sen bana lütfen bilgi hakkında saat vermek. Saat hakkında lütfen bana bilgi verebilir misin? Ich bitte um eine Antwort. Ben rica ediyorum. Bitten um rica etmek bir cevap ya da warten auf'ta beklemek. Ben bekliyorum senin cevabını ya da eine Antwort bir cevap diyebiliriz arkadaşlarım. Bunu da yarım bırakmışız nedense. Danke im Voraus. Şimdiden teşekkürler demek. Viele Grüße diyoruz ve Yasemin diyoruz. İsmimizi yazıyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Sevgili arkadaşlarım. Eksik kaldığımız bir telefonda böyle kaymış aparattan. Şöyle düzeltiyorum. Eksik kaldığımız yer varsa yorumlara yazınız. P D F olarak Telegram kanalında paylaşacağım arkadaşlar. Telegram linkini de açıklamaya bırakacağım. Önce video başlayınca ekran kaydı alıp defterinize yazın. Mutlaka yazın. Telegram'dan P D F olarak alsanız da okuyarak dil mektupları yazarak çalışın. Mutlaka bunu yazın önce sorusunu. Daha sonrasında da videoyu izleyin. Benim söylediklerimin üzerine not alın. Daha sonrasında da arkadaşlarım bir gün sonra da bu mektup bana çıksa ya da bu tarz bir mektup çıkarsa, bir davet alırsak doğum gününe, yanında bir şey getirmek, yanında birini getirmek, hediye ve saatle ilgili ben neler söyleyebilirim, bunları yazabilir miyim diye mutlaka kendinizi test edin arkadaşlar. Buna benzer mektup daha önce çekmiştim. Bilginiz olsun. Bu tarz buna benzer mektup çıkarsa mutlaka yazabilir hale getirin kendinizi. Yaza yaza mektupları çalışın. Kelimeleri de not edin. Dediğim gibi eksik kaldığımız yer varsa yorumlara yazınız. Faydalı bulduğunuz, beğendiğiniz kısımları da lütfen yazınız. Beğeni yapmayı unutmayınız. Sınava hazırlanan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla da paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.